Merhaba çocuklar, bugün sizlerle ikinci grup harflerimizden oluşan metinler okuyoruz. Şimdi başlayalım. Siz de benden sonra tekrar edin. Minik, minik, kukla. Minik, minik, kukla. Minik, minik, kukla. Utku, kuklayı eline al. Utku, kuklayı eline al. Utku, kuklayı eline al. Maymun, kuklan ile oyna. Maymun, kuklan ile oyna. Maymun, kuklan ile oyna. Komik, kuklan ile oyna. Komik, kuklan ile oyna. Komik kuklan ile oyna. Oyna, Utku, oyna. Oyna, Utku, oyna. Oyna, Utku, oyna. Kuklan ile oyun oyna. Kuklan ile oyun oyna. Kuklan ile oyun oyna. Şimdi hızlıca okuyalım. Minik minik kukla. Utku kuklayı eline al. Maymun kuklan ile oyna. Komik kuklan ile oyna. Oyna Utku oyna. Kuklan ile oyun oyna. Evet çocuklar, metnimizi bitirdik. Siz de benden sonra defalarca tekrar edin. Ne kadar çok tekrar o kadar iyi öğrenme. Utku, oyun oynama. Utku, oyun oynama. Utku, yat, uyu. Utku, yat, uyu. Utku, yat, uyu. İyi uyu, iyi uyan. İyi uyu, iyi uyan. İyi uyu, iyi uyan. Utku, uyan. Umut ile okul yolunu tut. Utku, uyan. Umut ile okul yolunu tut. Utku uyan, umut ile okul yolunu tut. Ana yolu kullanma. Yaya yolunu kullan. Ana yolu kullanma. Yaya yolunu kullan.
Ana yolu kullanma, yaya yolunu kullan. Utku okula, umut okula. Utku okula, umut okula. Utku okula, umut okula. Evet, şimdi metnimizi hızlıca okuyoruz. Bakalım bize ne anlatıyormuş. Utku oyun oynama. Utku yat uyu. İyi uyu, iyi uyan. Utku uyan. Umut ile okul yolunu tut. Ana yolu kullanma, yaya yolunu kullan. Utku okula, umut okula. Evet çocuklar, siz de benden sonra metinlerimizi tekrar edelim. Tekrar, ne kadar tekrar o kadar güzel öğrenme olur. Size kolay gelsin.